Merhaba arkadaşlar. Ben İlter Mete Özkan. Hepiniz Batman Arkham City Lockdown'un 7. bölümüne hoş geldiniz. En son Kano ile kapışmıştım. Bugün yeni bir göreve çıkacağım. Bakalım bugün ne yapacağız? Şu kostümü giyelim. Ya da yok. Tamam, güzel. Bu olsun. Hadi başlayalım. Evet. Bu Deathstroke. Onu durdurmamız lazım. Hadi durduralım bakalım. Bu arkadaşı aklayalım bakalım. Ana, Deathstroke kendi adamını öldürdü. İşte bu o. Peşinden gidelim. Şunun icabına bakalım. Of. Güzel darbeler veriyoruz. Oo, kötü darbe yedik. O yeni silah, kılıç gitti.
Güzel. Bunu iyi akıl ettim. Ama o da kendini savunuyor bir şekilde. Hadi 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 hadi. Güzel. Onu giderek yavaştan aklıyoruz. Ama hala direniyor. Adam çok güçlü çıktı sandığımızdan. Hadi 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 hadi. Güzel. İşte orada.
There's always a choice.
Aha, Batman onu kurtardı. Mükemmel.
The bait worked.
Evet.
He's here. You'll have him soon.
Burayı bir daha oynuyorum. Bir kere daha oynamak istedim de. Hadi işini bitirelim. Hah, bir bu eksikti.
Hadi. Onu giderek aşağıya doğru götürebiliriz. Of. Bu fena darbeydi yalnız. Güzel. İşte kötü adam dediğim böyle aklanılır. Yakaladık onu. Yapılması gereken en doğru şeyi yaptım. O yüzden bir daha oynadım bunu. Dırın dırın dırın. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki yeni bölümümüzde görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kendinize dikkat edin. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımda like atmayı yani beğenmeyi, aynı zamanda videolarıma yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki yeni bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.